Evet arkadaşlar, nedense kayıt durmuş. Nedense değil. Ekran kaydı almaya çalışırken kaydı durdurmuşum. O yüzden oyuna yeniden başladım şu an. Sizin kaçırdığınız yerleri tekrar oynayacağım. Bu yüzden hızlı bir edit anı.
Hafızlık kursuna yazdırdım.
<clears throat> Pardon.
ありがとうございます。またお越しくださいませ。
Instagram'ı Kapanmaz yarayı. <laughs> Gibi yeter ya. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştım.
Ah.
Ne oldu teyzem?
Kenkun nerede? Kenkun nerede biliyor musun? Sesini duyduğumu sandım. Burası benim kızımın eviydi. Ne yaptın sen? Nasıl yaparsın bunu?
Teyzem. Teyzem sakin ol teyzem. Aha, kalp krizi geçiriyor teyze. Teyze dur. Teyzem kendine gel. Teyzem iyi değilsin sen. Teyzem gitti. Gitti. Gül gibi kadın gitti bak. Bak gül gibi kadın, görüyor musun şunları? Gül gibi kadın gitti. Arkadaşlar ben evet 10 dakika 10-15 dakika falan ilerideyim sizden. Buraları biliyorum ama merak etmeyin. Ben çok iyi bir eğlenceci olduğum için eğlendireceğim. Buraları biliyorsam bile mesela teyzemin yürüyüşle ilgilenen bir şaka yapabilirim. Teyzem Ramazan pidesi almaya gidiyor. Şakamı görün. Hani Ramazan'da evet sıçtık ya. Nasıl yapacaksın? Kapı açılmıyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna <laughs> geldi. Oğlum kapı niye açılmıyor? Kaldım burada. Heh.
Bak gene kapı kendi kendine açılıyor. Allah'ın işine bak. Bir kameralara bakalım bari. Hazır mısınız arkadaşlar? Size ne göstereceğim. Aa, bunu şaka yaptım. Çocuk. Ha çocuk. Ay god damn it, git buraya gel. Çocuğu dövmeye gidiyorum arkadaşlar. Herkes saygılı. Çocuk yapıyormuş oğlum. Cimbin yok yani, korkmayın. Ne yapan çocukmuş. Gördünüz değil mi çocuğu? Ben
Ağzını yüzünü kıracağım çocuğun. Gel lan buraya.
hiç peşinden gitmedim bu arada. Gerçekten korkabilirim şu an. Şey yok değil mi? <laughs> Daha önce peşinden gitmemiştim evet, tamam. Yine kargocu geldi. Ne istiyor benden bu kargocu acaba? Gel. Gel. Gelemezsin kanka buraya. Kapalıyız. Geçemezsin buraya, hayır. Buraya gelemezsin. Ana vatan gibi savunurum burayı. Buraya giremezsin. Ülkem gibi savunurum burayı. Bak buraya giremezsin sen. Çanakkale'ye geçilmez. Buraya giremez. Çanakkale ve benzinlikçi dükkanları geçilmez. Buraya geçme. Geçilirmiş. Ben Çanakkale hala geçeyim. Aha, yurdumun dışında kaldım. Yabancı madde içeride, ben dışarıdayım. Gel sana fakositos yapacağım gel. Hayırdır kardeş? Sana geçemezsin demedim, niye girdin buraya? Paket varmış burada. Al. Al paketi bir yerine sok, al. Müsait olmayan bir yerine al. Buradan be. De. Lan bir tane tatsana ağzına ya. Dumpling bunlar bu arada arkadaşlar. Çin şeyi. Neyi bilmiyorum. Ben buraya koydum şu an. Edit'teki Bediren buraya koydu onu. Gün bitti. İkinci geceye geçiyoruz. Gün yağmur yağıyor arkadaşlar. Şemsiyemizi aldık. Bu şemsiyeyi başta bir dildoya benzetmiştim bu arada ama kapı çaldı. Kim var acaba? Aynı espri yapmak için bir yapmıyorum. Yine bir paket. Aynı espri yapacağım. Yapmayayım hadi. Paket olurken hem de kapıyı kapatıyor demiştim. Hem açıyor hem kapıyı kapatıyor. Helal olsun abi demiştim. Evet, gene bir kasette arkadaşlar Enes Batur yeni video yüklemiş, onu izleyeceğiz. Kapıdan bizi çekiyormuş. İt. Çocuk yapıyor arkadaşlar bunu. Cim yok yoksa korkmayın yani. Hep çocuk yapıyor. Ve oyunun en korkunç sekansına geldik arkadaşlar. Burayı ben kesiyorum. Siz dua edin ki kesiyorum. Şu yol biraz uzun, sıkılmayın diye ama yani burası oyunun gerçekten en korkunç yeri. Bu oraya gidiş şeyi. Dükkanıma geri geldim. Adam nerede lan? Arkadaşlar adam nerede? Ananı satayım. Adam burada ne arıyor? <laughs> Bunu bu arada ilk oynadığımda hani görseniz keşke gitmeseydi o boyutlar. Bir sıçtım altıma, bir bıraktım da tamam. Ben daha şaka yapmayacağım diye evet. Görevimiz neymiş bugün? Raflardaki malzemeleri doldur, birkaç eksik diyor. Hemen gidip raflardaki malzemeleri dolduralım. Çitos Efe'nin yediği Çitoslardan. Her gün yiyor bunlardan, her gün. Koy bakalım.
Kapı niye kapandı? Lan içeride kaldım arkadaşlar. Aman tanrım, ne yapacağım? Ulan ya hiç sahte ciddi beceremiyorum ya. İçeride kaldık arkadaşlar. Ne yapacağız? Biri girdi içeri bir de. Sıçtık galiba. <laughs> Ben ne olacağını biliyorum, siz bilmiyorsunuz. O yüzden korkmaya hazır olun. Ben korkmayacağım sonuçta. Korkacak olan sizsiniz şu an. <laughs> Lan kapılar açılmıyor. Ne yapacağım ben? Galiba içeride kaldım. Aa, inanamıyorum. Kapı açıldı bir anda. Yoksa bu da mı açılacak? Aa, bu da açıldı. Niye bir şey olmamış lan? Arkadaşlar bir şey olması lazım bunlarla. Galiba ben de hatırlamıyorum çok. İkinci oynayış özel farklı bir şey gelmiyordur değil mi? Bunu yerine koyalım ya. Heh, koy yerine. Aa, müşteri geldi. Hemen geliyorum abi. Eksik malzeme vardı, onu doldurayım. Ve üçgen peynirler arkadaşlar. Simitle güzel. Ben Hamada. Havalandırma ile ilgili bir sorun varmış. Onu halledeceğim diyor. Arkada halletmeye gitti onu. Asla Hamada'ya hiçbir şey olmayacak. Ananı satayım. Abi ben seni göndermeyi unuttum. Kendime jumpscare attım yemin ederim. Sen gidebilirsin. Dur ben kayıt alayım. Belki de. Bakın arkadaşlar, tatlı Hamada buraya işini yapmaya geldi. Ama bir farklılık var. Gördünüz mü? Bantlar açılmış. Bakalım gidelim o bantlarda ne varmış. Kolay gelsin Hamada. Arkadaşlar böyle olmaması lazımdı. Hamada normalde ölüyordu ya. Spoiler alert ama yani niye ölmedi anlamadım ya. Şimdi gideyim. Hop. Hala yaşıyor şerefsiz. Arkadaşlar Hamada'ya ne olmuş? Hamada yok. Hemen gidip bakmam lazım. Aa, Hamada buraya bir şey düşürmüş. Bunu alayım. Sonra en iyisi bunu açayım. Buradan ne bulacağım acaba? Oha, bu ne? Bir anahtar buldum. İçeri biri girdi bu arada. Şimdi bu bantlı yerden geçebilirim. Hazır olun arkadaşlar. Aa, bu bir kulübe. Kulübeyi açtım. Kapı kilitli. Ama açmaya çalışırken kolum uyuşuyor. Sanki biri beni tutuyormuş gibi. Cinli yer arkadaşlar burası. Bir geri dükkana gideceğiz. Ulan selamünaleyküm. İçinden geçeyim seni. Oh, şöyle içinden geçeyim. Gel. Ne istediğini al ablam. İstediğini al ablam. Bakayım tipine senin. <laughs> İstediğini alabilirsin. Ne oldu ablam?
Selam. Burada yalnız başına mı çalışıyorsun? Buna inanamıyorum. Gece yarısında böyle bir kız burada yalnız başına çalışmamalı. Sana koruma büyümü veriyorum. Dikkatli ol.
Dedi. İşte koruma bilekliğini, koruma kolyesini alıyorum. Çünkü beni korusun bir şeylerden. Sağ ol ablam. Görüşürüz. Sonra ne oluyordu hatırlamıyorum burada. Burada bir şeyler olacak ama. Ne oldu ya arkadaşlar? Tuvaletin kapağı kendi cin sıçıyor galiba. <laughs> Tövbe tövbe. Ah, sanki arkamdan kapı kapanmayacak hiç. Nasıl olur bu? Galiba kilitlendim. <laughs> Aman tanrım. Bunu da hep bir yerlerde kal. Step bro. Same mi step bro? I'm stuck. Korkutmayın beni ya.
Abi bunu kim yaptı buraya? Sıçmışlar hep ya. İnanamıyorum ya. Aha bir klavyeyle oynuyor arkadaşlar. Biri girdi CS2 atıyor anasını satayım. Gel buraya. Beraber atacağız. Ben siz oynayamazsın. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırlan. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Korktunuz mu? Ben bunu ilk gördüğümde bu sefer altıma sıçmamıştım bu arada. Hazırlıklıydım çünkü yani. Bekliyordum böyle bir şey olacağını. Klavyeyle oynuyor, beni kameraya götürdü, önüme bir şey çıkacak falan. Umarım siz altınıza sıçmışsınızdır. Oha bu yerdekiler de ne? Büyü. Abi inanamıyorum şu an. Gitti kulübeyi hatırlıyor musunuz? Şimdi gidip bir gulfu bir elham okumaya gidiyorum o kapıya. <laughs> Bismillah. Abi o ne? Adam ölmüş. Beyefendi. Beyefendi iyi misiniz? Menajerimiz. İnanamıyorum. Kapı kapandı. 4 yazıyor ekranda. Arkadaşlar bura bu arada çok acayip sıçırtmıştı. Bak fare de var burada, fareler. Biri sıçmıştım altıma. İlk oynadığımda burayı. Yok hocam çoğu aynı geldi, bekliyordum ama. Vuruyorlar arkadaşlar bana. Lan ne korkmuşum var ya şunu iyi oynayışımda. Şuna bakın. Oh my god man. Işığı da kapayım da iyice korkun. Oha kafasını döndürüyor. Bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar bakın. Ben nereye giderse beliziyormuş. Üçüncü gece. Selamünaleyküm. Bunların hepsi bir rüya mıydı? Nasıl bir kabustu bu diyor. Ve hemen Enes Batur'un yeni videosunu izliyoruz. Enes Batur kulübe. Kulübeyi çekmiş. Ben de arkadaşlar galiba buraya kadar falan geldim bu arada. Buradan sonrasını ben de bilmiyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Gene oyunun en korkucunun sekansındayım. Vallahi buradan sonrasını ben de bilmiyorum. Gene o köprü, lanetli köprü burası, burada adam intihar etti. Bismillahirrahmanirrahim. Adam yok arkadaşlar. Dediğim gibi buradan sonrası ben bilmiyorum. Adam niye yok bilmiyorum bu sefer. Öldüğü için olabilir. O ölen o muydu acaba? Yine mi korkutacak beni ya? Lan da bu sefer keşke korkut. Punch'inleyemiyorum. Şey gitmiş. Kameraya bakabiliyorum sadece. Şu <laughs> altımı sıçıyorum şu an. Menajerin notu da gitmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey olacak arkadaşlar. Hazırlanın direkt. Bu garip bir şey olmadı. Arkamda. Tamam sakiniz. Gidip kulübeyi kontrol edelim o zaman.
Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor lan? 4 aç. Televizyonları açabiliyorum. Hepsini açacak mıyım? Oha. Bunları açamıyorum. Bir şey yanlış yaptı vallahi. Puzzle mı bu? Ananı satayım. Nerede nasıl şey yapacağım? Bir yerde cevap bulmalı ama. 4 diyordu. Bir resetlesin bir. Resetledi bak. Dur abi. Kameralara bak bir. Burada bir cevap olacak kesin. Aha. Bak. Bunları mı yakacağım? Oo, küçük kız. Küçük kız kaçma küçük kız. Bana geliyor bu arada galiba. Küçük kız. Dur abi. Onlar benim yaktıklarım mı yakacaklarım mı? Çok anlamadım. Küçük kız. Arkadaşlar. Orta sol. Bunlar yananmış zaten. Bu yanıyor. Bu da yanıyor. Bunlar yaktıklarımmış benim. Nasıl yapacağız ki? Kızın baktıkları. Evet tamam, orta o. Abi bunu bir tane o var, tamam mı? Nasıl hatırlayacağım ki bunu? Sonra sol ilk. Ora nere? O baktı. <laughs> O baktı bilmiyorum ki. Sonra bakamıyorum, göremiyorum. Aha. Sonra o tamam. Sol ilk orası. Abi çok zor bu. Deneyeceğim şansımı. Galiba burada şuradan birine baktı. Buna baktı. Sonra buna baktı. Bu açık zaten. Sonra geldi ve buna baktı. Abi bir tane daha mı var? 4, 5, 5 tane var.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Bir de bu. Oldu.
Oldu mu?
İnternetten baktım vallahi arkadaşlar buna. O kadar anlaşılmıyor ki çünkü. Aa, biri ağlıyor. Altın basacağım yemin ederim. Bu nasıl oyun ya? Bismillahirrahmanirrahim. Kız iyi misin? Hı. Tamam sakiniz. Aha. Doğru puzzle'ıydı yemin ederim. Yapamadım, internetten baktım artık en sonunda. Kulübeye gibi gitmem mi lazım? Ha, biri geldi dur. Kulübeye gitmiyoruz abi daha. Sakin ol. Kötü sonla bitebiliriz çünkü yani. Kulübeye gidersek. Kapı kendinden açılıyor gene. Süper. Ne güzel oyun arkadaşlar bu. Ha, kaset. Al abi eve götür kaset. Enes Batur yeni video attı artık. Enes Batur peşimi bıraksın yani. Altıma sıçacağım daha fazla bu oyunu oynarsam. Çöpte ne var lan? Bir şey yapamıyorum. Aha kaset. Kaseti istersem çöpe atabilirim. İstersem başkasına gönderebilirim. İstersem izleyebilirim. Aa, çöpe atmayacağım arkadaşlar. Çöpe atmak kötü bittiği çok belli ama izlesem mi başkasına mı göndersem? Aa, ne yapacağım lan? Bir tane son görebiliyoruz var çünkü oyunu en başta oynamak gerekiyor tekrar. Ben abi kaseti izlemeyi tercih ediyorum. Buraya kadar geldik, bari sonunu görelim, kötü son olacaksa da yani. Kaseti izleyelim. Emin misin? Kesin kötü sonu yapıyorum. İzledim.
Oo, benim evim. Ben uyurken ayaklarımı çekmiş şerefsiz. <laughs> Enes Batur böyle şeyleri yapmazsın normalde. Keşke izlemeseydim kaseti. Abo. Git buradan. Kapıda galiba. Ben oynayamıyorum bu arada. Geliyor. Ben hareket edemiyorum. Aha, karabasan. Vallahi karabasan geldi. Kapa gözleri, kapa. Gözlerini kapat. Uyu taklidi yap. Arkadaşlar geldi karabasan. Kötü sona hoş geldiniz. Bu kötü sondu arkadaşlar. Kötü son olduğu çok belli bunun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik mi? Belki tekrar oynatır da iyi sonda görürüz. Bok gibi sona ulaştık, o kadar oynadık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ve karabasanlanmayın. Sonra kalkın, karabasanlanmayın. Bay bay. Evet arkadaşlar, Naughty Kitty diye bir kanal. Tüm sonları şey yapmış. Bunlara da bakalım istedim. Sonlar nasılmış? Biraz kısalım. Naughty Kitty. Umarım telif olmaz, bakın gösteriyorum. Naughty Kitty yapmış bunu. Ben değil, ben yapmadım. Naughty Kitty'den izliyoruz şu an. Ending 1. Biz bunu görmedik, izleyelim. 2x'de izleyelim. İzliyoruz şu an, video izliyoruz. Sizle beraber video izliyoruz arkadaşlar, ne kadar güzel. Çöpe atınca ne oluyormuş? Çöpe attı. Aynı son arkadaşlar. Çöpe de atmayacaksın. İzlemeyeceksin de gene aynı son. Başkasına göndermek iyi sonmuş. Aha bakın, iyi son başkasına göndermekmiş. Ben düşündüm başkasına göndermeyi ama arkadaşlar kaset çünkü bir seri ya. Yapalım yapalım en son ne oluyorsa olsun dedim. Kötü sonmuş. Tüm durumdan bıkmıştım. Kaseti kutuya sardım ve bana gönderen kişiye gönderdim, kargocuya. Neyse ki adres kutunun üstünde vardı. Sonunda gönderdiğimde omuzlarımda bir rahatlama hissettim. Çok kısa zamanda çok şey olmuştu. Aklımı toparlayamıyordum. Dinlenmem gerekiyordu ama bir türlü uyuyamıyordum. Dükkanla ilgili her şey beni korkutuyordu. Kaçınılmaz bir şekilde sandalyeme oturdum ve kafamı toparlamaya başladım. Ne gördüm? Tanık olduğum her şey gerçek miydi? Korkmuş olsam bile gerçeği bilmem gerektiğini biliyordum. Neden ve ne olduğunu bilmek istiyordum. O yüzden dükkanla ilgili interneti açtım. Eski makaleler buldum ve forumlar. O binanın yapıldığı yerle ilgili. Bir yorum diyordu ki çok manyak katiller, çok manyak ölümler gerçekleşmiş diyordu. Cinayetler. 2009'daki bir yorumuna da baktım aynı kullanıcının. Bir tane adam ailesini öldürüp kendisi intihar etmiş. Bunu daha fazla incelemeye karar verdim. Adam oğlunu bir mutfak bıçağıyla öldürmüş. Karısı yerel süpermarketteki alışveriş yapmaya giderken biz de orada çalışıyorduk, Allah kahretsin. Karısı geri geldiğinde o da manyak bir şekilde öldürmüş arkadaşlar. Sonra da kendini asmış aynı günde. Ölürken diyor hamileydi diyor kadın diye. Karnında çocuk varken kadını arkadaşlar şey yapmışlar. İğnele çivilemişler duvara. Diyor ki bir adam, orada çalışan bir adam demiş ki patron tarafından tacize uğruyormuş diyor işte diyor ve Olayın günü, o olayın gerçekleştiği gün patronun yüzünde bayağı yüzsüz bir ifade varmış diyor. Beni çok etkiledi diyor. Telefonu aldım ve orada çalışan adamı aradım diyor. Aradım aradım ama açmadı. En son açtığımda ise menajerin bana öldüğünü söyledi diyor. Demek ki hepsi bir rüya değilmiş diyor. Sonra işi bırakmışız. Sonra da zaten kapanmış. Kötü yönetim yüzünden kapandığını söylemiş ama gerçek bu değilmiş. Sonra bir gün diyor biz yolda yürürken o kadını gördüm diyor. Çivilenen kadın. Sonra yerde eski püskü bir çivi gördüm diyor. Bu iyi sonmuş. Ben bok gibi bir sonla bitirdim oyunu. Görüşürüz YouTube. Abone olun, like atın. Bakın korku oyunları oynuyorum. Altıma sıçıyorum. Abone olun, like atın. Efendim.